Karanlık ormanların kalbinde, gökyüzüne doğru yükselen, sivri kuleleriyle ürkütücü bir kale duruyordu. Adı, ürpertiyle fısıldanan Karanlık Kule'ydi. Bu kale, zamanın efendisi olarak bilinen, gizemli güçlere sahip bir büyücü olan Azarat'ın kalesiydi. Azarat, karanlık büyülerle topraklara hükmediyor, korkusuyla insanları boyun eğdiriyordu. Kulenin etrafı, Azarat'ın karanlık büyülerinin ürünü olan, devasa dinozorlar tarafından çevriliydi. Bu yaratıklar, Azarat'ın emrinde, korkunç bir güçle hareket ediyorlardı. Bu zulme karşı koymaya cesaret eden tek kişi, Ezel adında genç ve cesur bir savaşçıydı. Ezel, Azarat'ın zulmünden kurtulmak için bir umut ışığıydı. Kalbi cesaretle dolu, ruhu ise adalet için yanıyordu. Ezel, Azarat'ın karanlık planlarını bozmak için Karanlık Kule'ye doğru yola koyuldu. Yolculuğu tehlikeliydi. Dinozorların korkunç çığlıkları, karanlık ormanın ürkütücü sessizliği, Ezel'i her adımda zorluyordu. Ama o, Azarat'ın zulmünü sona erdirme kararlılığıyla ilerledi. Kuleye yaklaşırken, Ezel, Azarat'ın büyücülerinin korkunç büyülerini hissetti. Havada bir ürperti, kalbinde bir korku hissetti. Ama Ezel, korkularına yenik düşmedi. Kulenin kapısına doğru ilerledi, dinozorların öfkeli bakışları altında. Ezel, Azarat'ın karşısına çıktı. İkisi de birbirlerinin gözlerinin derinliklerinde, sonsuza dek sürecek bir savaşın alevlerini gördüler. Ezel, Azarat'ın karanlık güçlerine karşı savaşmaya hazırlandı. Bu savaş, sadece iki bireyin değil, iki farklı dünyanın mücadelesiydi. Ezel, Azarat'ın zulmünü sona erdirmek, topraklara özgürlüğü getirmek için savaşacaktı. Bu savaş, hem Ezel'in hem de Azarat'ın kaderini belirleyecekti. Ezel ve Azarat karşı karşıya durdu, aralarında büyülü bir enerji dalgalanıyordu. Azarat, elini kaldırdı ve havaya doğru karanlık bir enerji topu fırlattı. Ezel, kılıcını kaldırdı ve enerji topunu savuşturdu. Top, kale duvarına çarptı ve bir patlama ile parçalandı. Savaş başladı. Ezel, Azarat'ın karanlık büyülerine karşı cesurca savaştı. Kılıcı, Azarat'ın büyülerini savuşturmak için hızlı bir şekilde hareket ediyordu.
Azarat, Ezel'i etkisiz hale getirmek için büyülerini kullandı ama Ezel, her saldırıdan kurtulmayı başardı. Savaşın ortasında, Ezel, Azarat'ın zayıf noktasını keşfetti. Azarat'ın gücü, bir büyülü mücevherden geliyordu. Ezel, mücevheri ele geçirmek için bir plan yaptı. Ezel, Azarat'ın dikkatini dağıtmak için bir saldırı başlattı. Azarat, Ezel'in saldırısına odaklanırken, Ezel hızla Azarat'ın yanına koştu ve büyülü mücevheri aldı. Mücevher, Ezel'in eline geçtiğinde, Azarat'ın gücü azaldı. Azarat, Ezel'e öfkeyle baktı ve son bir saldırı başlattı. Ama Ezel, Azarat'ın saldırısını savuşturdu ve Azarat'ı etkisiz hale getirdi. Azarat'ın gücü kırılmıştı. Dinozorlar, Azarat'ın gücünü kaybettiğini hissederek, kule etrafından dağıldılar. Karanlık Kule, Azarat'ın büyülerinden kurtuldu ve eski ihtişamına kavuştu. Ezel, karanlık ormanlara özgürlüğü getirdi. İnsanlar, Ezel'i kahraman olarak karşıladılar. Ezel, Azarat'ın zulmünden kurtulan toprakları yönetmek için kalenin kontrolünü ele geçirdi. Ezel, Karanlık Kule'nin yeni efendisi oldu. Azarat'ın karanlık mirası, Ezel'in adalet ve cesaretiyle silindi. Topraklar, Ezel'in yönetimi altında huzur ve refaha kavuştu. Ezel, Azarat'ın zulmünden kurtulan insanların kahramanı olarak anıldı.